Kanalıma hoş geldiniz. Ee, biliyorum belki aynı kıyafetlerle bazen oluyor. Günde iki kere video çekiyorum arkadaşlar. Günde iki kere video çekiyorum. O yüzden aynı kıyafetlerle oluyorum yani. Kız gidip de böyle odadan bir şey arayıp e, bulmak var ya, bana bir e, şey geliyor yani. E, kolay gelmiyor yani, oraya dolaba git e, bir şey bul. E, oraya girdiğim anda böyle bir çıkasım geliyor. Çünkü benim bir kendi e, odam var, kendime ait. Orada tek kendi giyimlerim var. Ama böyle çok var ya arkadaşlar. Gerçekten böyle daraltı geliyor. O kadar çok attım ki. Önceden böyle dolapların içini daha çok böyle düzen yapıyordum ama artık onu da yapamıyorum arkadaşlar. Gerçekten yoruluyorum her gün her gün. Temizliğini yap. Kız bazen diyorum, aa şimdi bitti, bitirdim. Yok daha. Geç otur diyorum. Kız diyorum ki aa ben o tarafı da yapmam lazımdı. Bu tarafı da yapmam lazımdı diyorum. E bir de videolar var. Onların ayarları var. Bir de yani şu e, YouTube öyle bir yer ki yani gerçekten diyor ki yani beni her zaman doyur. Yani kendimi doyurduğum yetmiyormuş gibi bir de YouTube diyor her zaman beni doyur diyor. Yani her gün video at ki seni önerilere atayım diye. E şimdi benim bir de küçük kanalım arkadaşlar. Yani eski kanalımı kapattım. Yani bazılarınız biliyor, bazılarınız bilmiyor. Ee, eski kanalımı kapattım. Orada e, yüksek abonelerim de vardı. Ama şimdi yeniden başladığım için, küçük kanal olduğum için her gün her gün her gün video yüklemek de o da bana çok e, şey geliyor arkadaşlar. Bazen yani zorlanıyorum, zorlanmıyorum değilim. O yüzden arkadaşlar her gün attığım için her gün yani bazen böyle aynı kıyafette olabiliyorum. Çünkü günde dediğim gibi iki, iki sefer video çekiyorum. Veyahut da ben evin içinde böyle dolaşmıyorum arkadaşlar. Yani e, videoyu kapattıktan sonra daha rahat eşyalar giydiğim için hani mesela şimdi diyelim bugün de bunu giydiysem e, yani yarın ertesi günü video çekeceksem hemen videoyu kapattığımda başka bir şey giydiğim için bir şey olmuyor. Yani ertesi günde giymiş oluyorum yani aynı kıyafeti. O yüzden e, anlayış gösterin lütfen. Yani bazen her zaman evden de video çekmiş olursam da e, bu süreçte lütfen bana anlayış gösterin arkadaşlar. Ama sizleri çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Gitmiştim ya, Noama'ya gitmiştim ya. Kız e, size anlatacaktım, unuttum. Kız böyle bir tane e, polis, bir tane polis değil, iki üç tane polis. Kız böyle üzerime üzerime yürüyorlar. Böyle hani ben mesela arabaya gideceğim. Onlar da böyle geliyor, üzerime üzerime yürüyorlar. Kız dedim aa niye bunlar benim üzerime yürüyor ki? Kız ne yaptım dedim. Acaba ne oldu dedim. Allah seni kahretmesin dedim. Acaba dedim hani video çekiyorum ya dedim. Ondan mı? Ama yok kız öyle bir şey yani. Şey yapıyorlar, bir şey söylüyorlar da yani çekme çek veyahut da çekme diye. Ama öyle de yani polis molis gelecek kadar da değil kız.
Dedim ne oluyor dedim ama böyle var ya koşuşturuyorlar, ben böyle gidiyorum, onlar böyle üzerime doğru geliyorlar. Anam bir baktım transit e, böyle yanımdan geçti. E, Norma'ya girmedi ama Norma'nın e, dışında yani e, dış tarafta birileri vardı. Onların yanına gitti. Kız konuyu merak ettim. Diyorum ki gitsem acaba sorsam mı diyorum. E, polis de var <laughs> diyorum. Şimdi ben ne diyorum hani fırçalar mırçalar diyorum. Kız diyorum ne merak ediyorum diyorum. E, merak dedim başa bela dedim. Merak etme dedim. Çek git dedim. Kız arabaya bindim, bakıyorum bakıyorum acaba ne oldu. Bakıyorum bakıyorum acaba ne oldu diye. Ama hiç e, bilemedim yani ne için ne amaçla falan filan. Oradaki bazı insanlar vardı. Onların yanına geldi. Böyle bir şey e, olay oldu yani. Neydi diye çok da merak ettim ama e, bilmiyorum artık. Allah yardım etsin e, onlara da ne olduysa. Neyse arkadaşlar, ben diyorum ki sizlerle birlikte bugün ben ne yapayım biliyor musunuz diyorum. Ekmek mi yapayım diyorum acaba, böyle e, ekmek yapayım diyorum. Veyahut da sizlerle birlikte e, Kaufland'a gitmek istiyorum. Kaufland'a mı gitsem diyorum. Bilmiyorum ama dedim şöyle kısaca bir e, açılış yapayım. Ondan sonra bakarız e, ne yapacağım diye. E, gerçekten arkadaşlar e, lütfen yani e, bana desteğinizi e, bırakmayın. Yanımda olun. Yanımda olduğunuzu hissettim mi daha çok böyle videolar atmak istiyor canım. İleriki zamanlarda yani şu anda her gün video attığım için belki evimden açılış oluyor. Ne bileyim yani. Ama ileriki zamanlarda inşallah benim hayallerim var. O hayallerimi size söyleyeceğim veyahut da yapacağız birlikte beraber oraları da çekeceğim. Yani inşallah bakalım Allah'ım herkesin hayallerini gerçekleştir gerçekleştirir inşallah. Yani gerçekten hayalsiz insan yaşayamazmış arkadaşlar. Hayal olması lazım. Bir insanda hayal olması lazım. Bir insanda hayal yoksa onun hayatı yok. Yani yoktur. Bu illaki e, hayalin gerçekleşiyor mu, gerçekleşmiyor mu o belli olmuyor. Ama e, sen eğer ki hayalsiz e, yaşarsan senin hayatın yoktur yani. O yüzden her zaman hayal edin arkadaşlar. O olsa da olmasa da hayal edin. Yani kendinizi böyle avutun yani. Öyle demek istiyorum. Neyse, bir yerde görüşürüz.
Gerçekten o kadar soğuk ki. Yani var ya, ım, yani yazdayız ama düşünün ıı, kıştayız yani. Yazdayız ama kıştayız. Öyle bir şey. O kadar üşüyorum ki acaba diyorum bununla çıksam üşür müyüm? Çünkü diyorum ben zaten bir şey almaya gitmeyeceğim. En iyisi diyorum ben kendim gideyim, un almam lazım. Belki çünkü hani dedim ya ekmek yaparım diye düşünüyorum. Ee, üşeniyorum da gitmeye. Gerçekten arkadaşlar bugün çok şeyler yaptım. Yani sizlere hani göstermediğim şeyler var. Yani o kadar çok e, şeyler yaptım ki dışarıda da e, bazı e, işlerim vardı. Dışarıda da onları yaptım. Yani çok yoruldum. Ee, şimdi bir de yemek yapılacak yani. Ee, bilmiyorum ya arkadaşlar. Ama tabii ki e, hayat böyle yani, değil mi? E, yapmak lazım. Ama e, şey böyle en güzeli neyi biliyor musunuz arkadaşlar? Bütün her şeyinizi yaptınız, bitirdiniz. Oh! Böyle koltuğa yaslandınız. Battaniyeyi de aldınız. T V battaniyesini. Ondan sonra T V'nin önüne geçtiniz. Böyle dizi bakıyorsunuz. En güzeli. En sevdiğim vakit akşam vakiti. Çok seviyorum. Aa, akşam vakitini çok seviyorum. Neyse arkadaşlar, haydi beraber mi gidelim yoksa ben gideyim geleyim mi? Ben gideyim geleyim en iyisi. O zaman görüşürüz. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Böyle üst üste giydim yani. Altımda şu, üstümde bu. Kız buna da rahat edemedim. Hamurla uğraşmayayım diyorum. Çünkü hamurla uğraşınca bugün vakit çok geçecek. En iyisi. Ee, gittim onu aldım geldim. Diyorum ki e, mantar yapayım. Çünkü bugün e, gerçekten böyle ayakta zor duruyorum gibi. E, şöyle geçip e, hani dediğim gibi e, şey yapmak istiyorum. Geçip hani dinlenmek istiyorum. O yüzden e, ben şimdi en iyisi bunları böyle kavurma yapacağım ya. Niye bu kadar da büyük aldın ki kız? Keşke küçük alsaydın. Ne bileyim. Aldım işte yani. Ama bunun kavurmasını yapacağım. Ve yanına da akşama bir şeyler yapacağım. Ay şöyle rahat edemedim ga. Yanına da akşama bir şey yapacağım. Bu mantarın yanına acaba ne yapsam ki? Belki de ben size bunu atma, atarsam erkenden e, siz söylerseniz belki e, ona göre bir şey yaparım. Çünkü mantarı şimdi yapacağım. Akşama yanına bir şey yapacağım. Bilemiyorum ama ne yaparsam diye. Kazakla da rahat edemedim.
Videoda da e, pek böyle sohbetli oldu, böyle sohbetli bir video oldu. Ama olsun. Sizler beni seviyorsunuz, beni görüyorsunuz. O yetmiyor mu, değil mi? Dünya sana, dünya bana, dünya. Dünya yaşa, dünyanı yaşa. O kadar hayat kısa ki. Kız var ya, ne yapacağım biliyor musun? Ee, eğer ki ev alsam, bir şey olsa var ya, şu kısım olmayacak ya arkadaş. Hani e, böyle Amerikan e, mutfaklar oluyor ya. E, Insel oluyor ya böyle şey ortada. Onlardan yaptıracağım ki şu kamerayı şuraya koyayım. Hani mesela <laughs> şu sanki şurası girecekmiş gibi içeri böyle böyle itiyorum kendimi o tarafa doğru. Ya arkadaşlar. Bu da var ya, kesiyorsun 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 çokmuş gibi pişiriyorsun bir gudum. Bir gudum çıkıyor ki. Aa var ya, bunlar ne güzel, şey de çok güzel olur. Hmm. Ee, neydi kız? Ispanak. Ispanakla da çok güzel kavrulur. Normalında. Bunları yiyenler var mı? Tabii ki sen düş. Düşmezsen olur mu? Olur mu? Tabii yere düştü şimdiki. Alayım kız, günah. Bazen de böyle insana geliyor yani temizlik, yemek. Hakikaten. Bunlar da çok şey kart kız. Ee, böyle kolay pişer mi? Kolay pişmez mi bilmiyorum. Heh. Şimdi bunları yıkayayım. Kız mal ya. Mal. Gidip bir şey alsaydın ya büyüğünü. Hep bunu çıkarıyorsun. Alayım mı böyle, yıkar mıyım? Yıkarım ya. Ee, şunu şuraya yapayım. Bir tane soğan. Şimdi bu soğanı buraya keselim güzelce. Hiç uğraşmayın valla. Büyük küçük kesin gitsin. İçinde öldürün gitsin. Hı. Dünya yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya, batsın bu dünya, yalan dünya.
Ellerim tertemiz ha, kıçır kıçır yıkadım. Ve her seferinde gidiyorum yine yıkıyorum. Batsın bu dünya, batsın bu dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bu da çok mu gelecek ya? Öyle çok biberli de olsun istemiyorum. Şöyle güzelce bunları pişireyim. Bakın arkadaşlar, bu tupadan, hani tupanın kaşığı böyle bence buranın çizmez herhalde, değil mi? Böyle yapıyorum ya, çizmez herhalde. Hiç çünkü öyle çizik falan görmedim. Bunlarla bazen kullanıyorum. Siz güzelce pişin. Kız insan öyle yapar mı? Şöyle yapar. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Buraya. A- aynı yere yapıyor. Ha, şöyle şöyle. Hmm, şimdiden kokusu geldi. Ay çok oldu. Neyse bunları koydum ya. Tuzlarını, e, tuzu çok dikkat etmek lazım koyarken. Oo, harika kokuyor şu anda. Oo, gerçekten harika koktu. Bunlar da zaten böyle gart ya. O yüzden e, soğanlar bunlarla birlikte pişer. Attım gitti. <laughs> Pişer öyle. Heh. Şöyle. Oo, acayip koktu ya. Affedersiniz. Gerçekten hakkınızı helal edin. Hakikaten ya. Abartmıyorum. Bunu kesinlikle yapın. Şu hani şu soslardan içine koyun arkadaşlar. Harika. Bunlar bence Türkiye'de de var. Ee, şöyle. Çok güzel bunlar. Bunlar işte tat tat veriyor ama o zaman e, tuzunu çok az koymanız lazım. Hani dengelemeniz lazım.
Şimdi bu birazcık böyle pişecek ya, azıcık da su koyacağım. Öyle pişireceğim. Mantarlar iyice pişene kadar. Bazıları mantarları çok pişirmiyor arkadaşlar. Ee, biraz böyle ölmemiş istiyorlar. Ama ben böyle tam öldürmüş halinde daha çok seviyorum yani. Diyorum ki videomu kapatayım. Çünkü e, daha ayar yapacağım. Sizlere göndermek için. Zaten yemeğim de pişti, pişecek. Yani biraz daha pişsin tabii ki. Biraz daha e, kavrulsun. E, ne derler kız? E, ne diyecektim bilemedim. Ha, içine su da koydum. Su da koydum. Şimdi ben bu etrafı topluyorum ve içeri geçiyorum. Akşama da yanına artık bakacağım. Bir şeyler daha yapacağım yanına. Ama ben e, şimdi içeride ayar yapmaya gideceğim. Yani videomun ayarını yapmaya gideceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone ve like yaparsanız çok hoşuma gider. Şöyle bakın. Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel. Hakikaten. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.